Hiç aldatıldın mı Gülşah'cığım?
Yani bilmiyorum ama e, aldatılmışımdır herhalde.
Bildiğin kadarıyla.
Aldatılmayan, aldatılmayan kadın mı var ya? Bence yok. Herkes film fırıldakta valla.
Peki bir de ters köşe yapayım. Sen hiç aldattın mı?
Aa, tabii ki dermişim. Hayır, asla. Asla asla. Ben e, bunu samimi söylüyorum. Hani yani bırakın hayatında hayatımda birinin olmasını.
Hı hı.
Hayatımda biri olmadığı zaman bile ben e, herhangi birinin gözünün içine bakarak bile değilim. Onun için de hayatımda da bir ilişkim olduğu zaman e, gerçekten sadık bir kadınımdır. Çünkü benim sadakatim sevilir. Benim güvenilirliğim sevinir, sevilir.
Hı hı.
Ve e, sevdiği insan için her şeyi yapabilen e, bir kadınım. Ondan dolayı hani bu aldatmak bile o kadar aşağı çeken ve o kadar e, e, bana ters gelen bir cümle. Asla benim kitabımda böyle bir şey yazmaz yani. Çünkü aldatma, kimi aldatıyorum, neyi aldatıyorum?
Peki farz et ki,
Yani kendini aldatırsın. Aldatmak ne demek yani?
kesinlikle öyle. Evet, çok doğru düşünüyorsun ama farz et ki mesela ilişkin var ve e, ilişkinde öğreniyorsun ki sevgilin seni aldatıyor. E, böyle bir durumda ne yaparsın? Şimdi demin dedin ya bilmiyorum aldatılıp aldatılmış olmadığımı şimdiye kadar ama farz et ki fark ediyorsun.
Ne yaparım?
Ne yaparsın?
Ne yaparım biliyor musun?
Yani çıldırır mısın?
Söyleyeyim mi?
İntikam mı alırsın? Ne yapar? Nasıl bir kadınsın? Bunu bilmek istiyorum mesela.
Tek bir şey söyleyeceğim. Ölü taklidi yaparım. Yok olurum. Yok olurum.
Hmm.
Yok olurum yani çünkü e, çünkü böyle bir noktada zaten karşı tarafın tercihi bellidir ve e, daha fazla kendimi e, ve onurumu yere düşürmem.
Hı hı. Hı hı.
Konuyu kapatırım. Ölü taklidi yani en güzeli bu. Çünkü başka türlüsü mümkün değil yani. Ya ne yapacağım sonra, ah öyle mi oldu, böyle mi oldu, bilmem ne mi oldu, neydi neydi yani bunların peşine düşmek için e, doğru bir dönemde değiliz ve e, çok sıkıntılı bir süreç var yaşantımızda.
Hı hı.
Bunlarla kafayı e, yoramayız ya.
E, tabii ama işte oluyor maalesef ya Gülşah'cığım, neler oluyor.
Oluyor. Ha, kırılır mısın? Kırılırım. Üzülür müyüm? Üzülürüm. Ağlar mıyım? Ölürüm ağlamaktan yani, öyle de söyleyeyim. Ee, ne yaparım ama yani nasıl?
Ama yok olurum. Ama yok olurum diyorsun.
Ay, yok olurum yani mesela öyle bir durumda karşı tarafı, çünkü kadınlarda biliyorsun şimdi kadın erkek ilişkilerinde e, şöyle bir durum var. E, kadın aldatıldı. Şimdi benim çok arkadaşımın başına geldi bu. E, kadın aldatıldı. Hop Kadın da gidiyor adamı kıskandırmak için işte başka biriyle resim koyuyor ya da listesine birini ekliyor ya da işte bir fotoğraf paylaşıyor ya da işte ah çok eğleniyoruz, eller havaya, içiyoruz falan filan bu durum.
Hı hı.
Mesela bu bir kadın için daha da kötü bir durum. Daha da bir kadını aşı yani zaten onurun kırılmış.
Evet. Hı hı.
Zaten aldatılmışsın. Kapat konuyu. Ölü taklidi yap işte. Sırra kadem bas, yok ol ortadan. Bu kim olursa olsun. Yani atla git, imkanın varsa yurt dışına git. Tabii ki pozisyon bu şu anki durum içerisinde söylemiyorum. Ya bunu yap ya da sessiz kal, evinde otur ya. Al işte karantina. Bunu yap. Yani nedir bu? Allah, eller havaya, çok eğleniyoruz. Aa işte sonra arkadaşlar hepsi böyle bir e, koalisyon oluyor biliyorsun. Ondan sonra ve de çat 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 kızlar yazıyor. İşte sen bunu yaz, sen şunu yap. Benim çok arkadaşım var ve onun için hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Yani bırak yüksekte kal ya. Ya kadın dediğin yüksekte kalmalı. Anlatabiliyor muyum? Yani ben öyle bir durumda adam aşağıdaysa ben balkondan seslenirim ya.
Hı.
Residence'ın tepesinde kalırım yani. Bu, bu benim görüşüm bu. Haklı bulursunuz, doğru bulursunuz ya da yanlış. Ama hani bilmiyorum, hiç başıma gelmedi.
Yok, çok hayır.
Öyle bir durumda da ne yaparım onu da bilmiyorum.
Hı hı.
Ama büyük ihtimalle bu dediğimi yaparım yani. Kan kusar kızılcık şerbeti.
Hayır. Hmm. Çok güzel.
Evet.
Peki e, aşk e, hani bu son zamanlarda çok da moda oldu ya canım benim, böyle yaş farkı yok. E, daha genç sevgili e, ya da daha çok çok kendinden e, yaşça farklı e, e, bir sevgili ediniyorlar. Şimdi bilmiyorum sen bu konuda ne düşünüyorsun ama seni de böyle e, yirmili yaşlarda böyle genç bir delikanlıyla görebilme ihtimal, <laughs> ihtimalimiz var.
yirmili mi? Onlu da istersen yok artık.
Ne bileyim hani ne, ne düşünüyorsun bu yaş farkını? Yani aşk yaş yaş tanımaz olayına ne diyorsun?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Yaş farkını çok doğru bulmuyorum ben. Yani aşırı bir yaş farkını çok doğru bulmuyorum. İşte ne bileyim yirmi yaş, on sekiz yaş. Ondan sonra mesela Cem Yılmaz'la Serenay Sarıkaya'nın ilişkileri, evet onlarda da bir on yedi on sekiz yaş var galiba ama neden bilmiyorum, onları çok yakıştırıyorum. Yani inanılmaz yakıştırıyorum onları.
Hı
Ama bu kadar yirmi yirmi beş yaş, ondan sonra hele ki kadın daha yaş almışsa kendinden otuz yaş küçük, nasıl ya sen altmış yaşındasın, otuz yaşındaki bir adamla nasıl evlenebiliyorsun, nasıl ilişki yaşayabiliyorsun? Aynı şey e, kadın için de erkek için de geçerli. Ha ben e, öyle altı yedi yaşlara falan çok takılmıyorum çünkü aynı jenerasyondasın zaten. Aynı dili konuşuyorsundur. Onun dışında elli yaşındaki bir adam yirmi yaşındaki bir kızla ne konuşacak?
hı hı.
Şimdi öyle bir şey var. E, kaldı ki bunlara karşı değilim ben. Ama hani altıya hadi maksimum sekiz olsun ama bence dokuz bile olmamalı. Hani bunu bunu söylüyorum. Ee, ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum yani.
Peki e, yani gerçekten şu bomba soruyu artık sormak istiyorum.
Ne o canım?
<laughs> Şu an bir ilişkin ya da bir konuştuğun ya da koronadan dolayı böyle sadece yazıştığın, ne bileyim bir ilişkin var mı? Lütfen artık açıkla. Yani insanlar gerçekten çok merak ediyor. Ee, Gülşah'ın hayatında biri var mı?
Oldu, görüşürüz <laughs> diye ben gider misin mesela?
Ya!
Ee, yok, çok samimi söyleyeyim. Açık açık da söylüyorum. İlk defa buradan açıklıyorum.
Ne diyorsun?
Özel hayatımla ilgili konuşmuyorum.
Bak ya Gülşah.
Ama e, ama e, her şey dışarıdan nasıl gözüküyorsa öyle. Yani her şey ortada.
Hmm.
Ama konuşmuyoruz efendim.
Şey.
Özel hayatla ilgili konuşmuyoruz. Evet, başka soru.
Ama bu çok bomba bir e, tiyo oldu.
Başka soru alalım.
Bak sen arkadaşlar. Bu çok bu
Bu arada bir dakika, biraz sonra biz bir saati dolduracağım biliyorsun. Yayın direkt kesilecek. Bir saatte bir mi yayın kesiliyordu Nur?
evet bir saat ama bir saat olmadı hayatım. Daha on beş yirmi dakikamız var.
Olmadı değil mi? Daha kırk, kırk üç dakika olmuş, evet.
Evet. Bak ya, bak konuyu da nasıl değiştiriyor Allah'ım. Sen var ya, ama bu gece sabaha kadar magazinciler yazıyor. Gülşah Hanım'ın hayatında bir ilişkisi var.
Allah Allah. Evet.
Peki nasıl olmalı bu erkek? Yani bu, bu hayalindeki adam, lütfen söyler misin?
Ay. <laughs>
Nasıl, nasıl yani bu insan? Bahset lütfen artık bize anlat. Nasıl bir e, adamlardan hoşlanıyorsun? Nasıl olmalı?
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar nasıl sorular ya?
Evet, biraz farklı sorular sormak istedim.
Ee,
Çünkü insanlar çok klişe sorulardan da bıktık. Hayatım internet orada.
ama yani bunlar çok benim benim çok tarzım e, sorular değil.
Daha...
Çok ne kadar vereceğim cevaplar seni ne kadar mutlu eder, tatmin eder aşkım benim bilmiyorum. Ancak e, böyle bir şey şekil yok yani. Bu, bunu şöyle olsun, böyle olsun deyip bunu kendim için söylemiyorum. Yani kimi kadın vardır sarışın adam ister, kimi kadın vardır esmer adam sever. Ama gel gör ki hani benim e, böyle bir ne bu ya, internetten sipariş mi veriyorsun? Evet, saçı böyle olsun, kaşı böyle olsun, boyu bu kadar ol, yani böyle bir şey yok.
Hmm.
Onun için böyle bir tarifi de sana nasıl anlatabilirim, öyle bir durum da yok. Ama tabii ki de herkesin aradığı ne var biliyorsunuz?
Hmm.
Bu hepimiz için geçerli. Yani karşı cinsim için de geçerli. Her erkek adam gibi kadın arar. Her adam da e, pardon her erkek adam gibi kadın arar. Her kadın da e, adam gibi adam arar. Yani en önemli özellik bu olsa gerek. Karşılıklı gerçekten güven, e, sadakat, iyi niyet, saygı e, olması gerektiğini düşünüyorum. Yoksa öyle bir Böyle bir şey yok yani.
Ama görüntüye yani görüntüye hiç mi önem vermiyorsun Gülşah'cığım?
Çünkü ne var biliyor musun?
Yani görüntü hiç seni etkilemiyor mu bu durumda o zaman? Bunu mu anlamamız gerekiyor? Adam gibi adam.
Yo, ne alakası var?
Görüntüye ha, etkilendiği tipler var.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Yok.
<laughs>
Hayır. Şöyle söyleyeyim. Ee, adam gibi adam olunca zaten o adam inan bana dünyanın en şahane adamı oluyor. En önemlisi bu karakter ya.
Hmm, bak, bak bu çok
İnsanın böyle karakteri e, iyi olması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Onun için e, ben hep her zaman bunu, bunu hep düşünürüm ya. Yani bütün arkadaşlarım için de aynı şey geçerli.
tamam. Peki bilmeyenler için e, sormak istiyorum. Kaç defa evlendin Gülşah'cığım?
Ee, bu da çok saçma bir şey oluyor. Niye biliyor musun? Çünkü bitmiş gitmiş iki defa çocuğumun babasıyla iki defa evlilik yaptım, ayrıldım, şey yaptım. Bitti gitti yani. Evet.
Hı, iki defa. Peki tekrar evlenmek ister misin?
Yani Allah'ın işi tabii, karışılmaz, bilemeyiz. Kısmetimizde, nasibimizde varsa, seviyorsan, inanıyorsan, güveniyorsan, e, yürütebileceğine inanıyorsan neden olmasın?
Aslan adında çok güzel bir evladım var. Aslan gibi kendisi maşallah.
Evet.
Ee, şimdi tekrar bir evlat sahibi olmak için mi evlenmek istersin mesela? Yoksa evlenmek istediğin için mi evlenmek istersin? Yani yok ben illa da her türlü ikinci bir evlat istiyorum diyor musun? Hani bazıları biliyorsun hani sadece e, evlat istediği için evlenenler var. E, sende bu durum nedir?
E, şöyle söyleyeyim. E, tabii ki ben e, kalabalık bir ailede büyüdüm. Üç kardeş olarak e, büyüdük ve birbirimizi çok seven üç kardeş olarak büyüdük. Hiçbir zaman Aslan'ın kardeşsiz kalmasını istemedim. Ve de e, daha da çok fazla aslında çocuk istemiştim. Ancak şartlar şu anda bu. Onun için Allah evladıma sağlık versin. Ha bir gün oldu da hayatımda bir evlilik söz konusu oldu. E, hiç durmam, anında çocuk doğururum. Yani çünkü çocuktan daha güzel bir şey yok ya. Bir de benim bir kız çocuğum olmalıydı yani. Olmalıydı yani. Aslan tamam yavrum iyi ki oğlum oldu da ama şimdi herkes böyle hani Gülşah Saraçoğlu deyince kız çocuğu yakıştırır ya. Ondan sonra kesin böyle topuklu patikleriyle falan doğardı diye düşünüyorum.
Hı. Kesinlikle file çoraplarıyla.
Ondan sonra ee, ama tabii bu, bu işler öyle siparişle, planla, projeyle olmuyor. Yani her zaman şuna ben çok inanıyorum. Hani kul kurar kader gülermiş. Biz bir plan yaparız ama tabii ki yukarıdakinin de bizim için bir planı var. Yani Allah'ın her zaman hepimiz için bir projesi var. Onun için de e, kısmet böyle şeyler. Belki hayat boyu böyleyim. Belki de hayat boyu bekar bir kadın kalacağım. Bilmiyorum ki, belki evleneceğim. Bilmiyorum. Ama evliliğe sıcak bakıyorum. Çocuk yapmaya da sıcak bakıyorum.